Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kaan'ın Günlüğü'ne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, biz sizle bir şey konuşmamız lazım. Hadi hemen başlayalım. Kapımızı kapatalım. Kapıyı kapatak. Sevgili izleyicilerim, yani arkadaşlarım, bana abone oluyorsunuz. 91 abonem var. Ve bir Ankara'ya gidince orada rahat rahat çekim yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Çünkü evimi çok özledim. Ve burayı da sevmiyorum. Keşke Tunceli'de demeseydim şu Ankara'da. Şu kilometrede gelmeseydim. Oldu mu? Yani bunun için bir size şarkı söyleyeyim. Analar, babalar, size nasıl sabır var? İnsanlar, insanlar, size nasıl? Neydi ya? Nasıl? Vicdan. Vicdan var. Küçük bir erkek çocuk tek başına ne yapar? Küçük bir erkek çocuk tek başına ne yapar? Şarkımı beğendiyseniz 390 kişi izlesin. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.